Like the stove got the stove, stroke on the smoke. They tell me to quit, don't listen what I'm told. They help me forget that this world is.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Goldmaster RC-448 modelinin açılımını yapıyoruz. Bu model arkadaşlar benim çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Şuradan ben paketi bir açayım. Açmadan önce şu neymiş, şuna bir bakayım bir dakika. Parası yazıyor. Arkadaş ne sardınız böyle. Evet arkadaşlar, direksiyon bu şekilde şuradan açılıyor. Kontrol edilmiştir diye bir tane yazı var. Bunu bir çıkaracağım da niye çıkmıyor bu? Tamam. Açtım, çıkarttık. Burada ne var? Burada garanti belgesidir işte. Goldmaster garantisidir, CD'sidir var. Kablosuz mu herhalde bu? Kablolu. Bir pedalı göstereceğim arkadaşlar. Gaz biraz yumuşak. Bütün pedallarda olduğu gibi. Fren biraz sert. Normal frene göre. Şu şekilde. Bunu şu kenara çekelim. Şimdi geldik en önemli şeye. Paketlemeyi iyi yapmışlar. Ben bu kadar güzel paketleme yapacaklarını beklemiyordum pek açıkçası. Şöyle getireyim direksiyondan koyayım şöyle. Bunun bir de kablosuzu vardı arkadaşlar. Ben kablosuzunu almadım. Nasıl oluyor? Alttan yapışmalı mı oluyor? Sıkışmalı mı oluyor? Evet, bu sıkışmalı arkadaşlar. Bayağı güzelmiş ha. Vallahi çok bayağı güzelmiş gerçekten. Direksiyon dönme derecesi 270 derece arkadaşlar. Alttan sıkıştırmaları var gördüğünüz gibi. Bu artık şeyin RC428'in bir üst model mi oluyor? Herhalde bir üst model oluyor. Vitesimiz şu şekilde arkadaşlar. Bir ileri bir geri olmak üzere.
Paket sağlam, kırık bir yeri yok. Arkadaşlar direksiyonumuz bu şekilde. Bu videodan sonra ETS2'nin bekle. ETS2'nin nasıl ayarlanacağını göstereceğim. İyi günler arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. İyi günler. Evet arkadaşlar, Goldmaster RC448'in açılımını yapmıştık arkadaşlar. Şimdi tanıtımını yapacağım ben sizlere. Arkadaşlar direksiyon bu şekilde, gördüğünüz gibi pedalımız da şu. Pedallarımız da şu arkadaşlar. Direksiyon üzerinde arkadaşlar şurada 4 tane tuş var. Normal joystick tuşu olarak. Şurada o oynak dediğimiz arkadaşlar şeyin joystick'in üstünde olan oynak tuştan var. Şurada PlayStation tuşumuz var arkadaşlar. Şurada Start Select tuşlarımız var. Şurada bir tane ayar tuşumuz var arkadaşlar. Şöyle kısıp yükseltebiliyorsunuz. Burada PlayStation tuşlarının üzerinde olan 4 tane tuş var arkadaşlar. Şurada bir tane R1, şurada da L1 tuşlarımız var arkadaşlar. Tepede iki tane tuşumuz var arkadaşlar şu şekilde. Arkada da iki tane tuşumuz var. Onlar görünmediği için göstermeyeceğim. Şöyle sesini duyun yeter. Frenimiz arkadaşlar bir ileri bir geri olmak üzere iki şekilde, arka yok yani. Direksiyon sıkıştırmalı arkadaşlar, hiçbir şekilde kayma yapmıyor. Bu şekilde direksiyonun derisi çok güzel zaten. Yani 150 civarlarında alabileceğiniz en iyi direksiyonlardan biri arkadaşlar. Şimdi pedalları göstereyim ben size. Pedallar gaz yumuşak arkadaşlar. Fren sert. Bütün direksiyonlarda olduğu gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direksiyon bu şekilde. Dediğim gibi 150 liraya alabileceğiniz en iyi direksiyonlardan biri. Size tavsiye ederim arkadaşlar. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.